Halkımızın talepleri şunlardır. Diyor ki insanlar, bu acele yanlıştır. Bu konuda bilim insanlarına, yöre halkına danışmadan bu çalışmaların yapılması yanlıştır. Kaldı ki yeni atılan temellerin dahi yanlış ve aceleci atıldığı, henüz yer etütlerinin yapılmadığı koşullarda bunların yapılmaya çalışıldığı, esasen bu iktidarın depremin yaralarını sarmak için değil, inşaat baronlarının, beton baronlarının acelesidir. Acelesine yanıt olmaktır. Onların rant ihtiyacına yanıt olmak için acele ediyor A K P iktidarı. Dolayısıyla bu konuda gerekli incelemeler, çalışmalar yapılarak bu molozların yığılması sağlanmalıdır. Bu konuda bilim insanlarına ve halka rağmen bu politikalardan, bu çalışmalardan derhal vazgeçilmelidir. Bu anlamda biz Samandağ'da yıkıma ve bu zehirlenme çalışmalarına karşı direnen halkımıza buradan bir kez daha selamlarımızı iletiyoruz. Onların yanında olduğumuzu bir kez daha belirtiyoruz ve depremin yaralarını yine tüm halkımızla birlikte saracağımızı buradan bir kez daha ifade ediyoruz.